Herkese günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Biz dişçiye gidiyoruz. Yok, dişçiye gitmiyoruz. Nereye gidiyorduk? Sonuç almaya gidiyorum. Adapazarı'na. Patoloji sonucumu alacağım. Oradan dişlerim için doktordan onay alacağım. Bir tane ekmek aldık babaanneme evden. Ekmeği de fırında kestirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kesmeye uğraşmasın diye. Eşim kestirdi, Allah razı olsun. Şimdi geldik babaannemlerin oraya. He? Sen arasana babaannemi. Mustafa. Bir ara. Ayakkabıları orada ama ahır, ahır lastikleri orada değil. Sen babaannemin nerede olduğunu bilmiyor musun? Bunun ne olmuş arkasına hayvanın ya? Vurmuşlar herhalde hayvanı arabayla. Babaanne. Babaanne. Oy maşallah. Babaannemin kızları. Maşallah. Yerim ben seni ya. Babaannemin kızı.
Evde yok mu?
Üşümesin kapatayım, bilmiyorum ki. Aradık şimdi babaannemi, uyuyormuş.
Yatıyordum, yatıyordum.
Günaydın. <laughs> Ya dedim şu geçerken şu ekmeği bırakayım babaanne.
Bacağım, bacağım.
Allah Allah.
Bacağım.
Kızlarına da baktım, çok güzel.
Ne?
Kızına da baktım, çok güzel.
Hiç aldı, elimi uzatmadım.
Girmedin mi ahıra daha?
Yok, girdim de.
Annesinin yanında yatıyor.
He? Sağ.
Annesinin yanında yatıyor.
Hiç bakmadım. Sütünü müdünü hiç bakmadım kızım. Bakmadım kaç gündür.
Buzağı emer.
Efendiye ben içeri geçmeyecek misiniz?
Hastaneye gideceğiz. Sa- şey dokuzda şeyi almam lazım. Do- dokuz buçuk gibi.
Öyle mi?
Patoloji sonucunu.
He.
Öyle işte. Bunu Pekşenler'de kestirdi Mustafa fırında.
Hani ellerimle yaptım diye yapar.
Ben yaptım, kestirdi.
He.
Sadece kestirdi.
Ne diyordun kız kızım? Bir süt hem hastaneye gidiyorsun hem şey diyorsun.
<laughs> Olsun babaanne. Olsun. Tamam, biz gidiyoruz.
E?
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Git yürü güle güle yürü. Gelmiyorsun ya.
Yok yok.
Yok yok. Gidelim, halledelim. Sonuçlarımı alayım.
Sonuçların neden kız kızım?
Parça vermiştim ya. Şey.
Geri geçen gün uğrar mı?
Aa, çocuklar evde.
Öyle mi?
Tamam babaanne, hadi Allah'a emanet ol.
Hadi bakalım. İnşallah güzel haberler alırız. Akşam kötü haber aldım. İnşallah doktordan güzel haber alırım. Buranın yolları çok güzel değil mi Mustafa?
Yeni yaptılar ya.
Geniş. Hem yeni yaptılar da genişliği de güzel yani. Buralarda babaannemin mahallesi. Hastaneye yaklaştık. Bir taraftan üzücü haberler, bir taraftan hayat devam ediyor. Buranın trafiği çok karışık. Bekarken Mustafa çalışırken hep buralardan işçi toplardı servis. Önce bize alırdı. Buradan çok giden vardı. Bayağı bir arkadaşlarım vardı buralarda ama kim bilir ne oldu. Hiçbirinden haberim yok. Telefon tutucu alsana bana bir tane. Hı?
Alayım.
Hastaneye geldik. Çok büyük, kocaman bir kadın doğum hastanesi yapıldı. Süper yani. Her şeyi çok güzel, temiz. Personeli çalışıyor, güzel. Hizmet harika. Otoparkı da bayağı büyük. Ama kendimize yer bulabileceğiz mi bilmiyorum. Bayağı hasta hasta var sonuçta.
Karşısı araştırma hastanesi. Onun hemen yanında da kadın doğum hastanesi var. Ona çeyrek var, sıra dolmuş. Sonuçları alamadık. Birde gelin diyorlar. Birde de zaten tak diye sıra dolar. Tam birde burada olun dediler. Tam birde burada olabileceğiz mi bakalım. Korucuğa geçiyoruz şimdi. Sakarya Eğitim'den Korucuğa gidiyoruz. Korucuk'takini bire kadar bitirebilirsek, o kadar çok hasta var ki. Doktora rica ettim ama doktor dedi ki dışarıdakilerden izin al. Kimsenin dedi hakkına giremem. Sonra dışarıya bir baktım ki bir sürü insan. Hangi birinden izin alacaksın? Bilemezsin ki. İzin verirler mi vermezler mi?
elli metre sonra sağa dönün.
Korucuğa devam. İnşallah burada da sorun olmaz sıra. Korucuğa geldik. O kadar çok araba var ki. Şuna bak. Her yer dolu. Korucuk'tan geldik arkadaşlar. Dişlerim için doktor izin verdi. Diş tedavime başlayacağım. Şimdi patoloji sonucumu almaya geldik ama onkoloji doktorum patoloji sonucuma da baktı E-Devlet'ten. Patoloji sonucum temiz çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Eşim arabayı park ediyor. Saat birde sıra alacağız. Bakalım sıra bize ne zaman gelecek. Çocuklar evde. Biz bugün hastanelerde. Bakalım. Doktor ilacımı mı değiştirecek, ne yapacak bilmiyorum ama önemli olan sonucun güzel çıkması.
Şu kağıdı almak için bir saat on beş dakika bekledim arkadaşlar. Ama aldım. Dosyama koyulacak sonuçta bu. Sonuçlarım temiz. Oh, çok şükür. Nerede?
Yok.
Ben unuttum nerede olduğunu. Şimdi eve gidiyoruz. Neredeyse şu arabaya binecektim. <laughs>
Ha.
He? Sekiz buçukta evden çıktık. Saat iki. Bakalım çocuklar ne yaptı? Aradın mı hiç?
Efe aradı, ne yapıyorsunuz diye.
He, sonucu sordu mu? Aa, aşk olsun Efe'ye. Gerçi çocuk niye onu akıl etsin ki yani? Çocuk daha. Uh. Çok şükür evimize geldik arkadaşlar. Sonuçlarım güzel çıktı. Ona sevindim ama anneannem vefat etti. Anneannemin vefatına çok üzüldüm. Yani, yani birine sevindim, birine üzüldüm işte. Moralim bozuk. Cenazesine katılamadım. Çünkü anneannem Ordu'da. Cenazesi Ordu'da oldu. O yüzden Ordu çok uzak olduğu için ben de gidemedim. Öyle yani hüzünlüyüm. Moralim bozuk. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.